Ve kadın geçerken sadece girecek, on dakikasını <laughs> harcayacak, ölçümü yapılacak, evine gidecek. Klinik deneyleri yaparken en son zamanlarda işte bizim yanımızda çalışan bir arkadaşın bir akrabası demiş hani biz de sizin sisteme girmek istemiş. Sordu bana, peki deneyelim dedi. Sonra bu arkadaşımız bizim sisteme girdi ve bizim sistemde yüksek riskli, yani kanser riski olduğunu gördü ve ona söyledi, sen de böyle bir sonuç çıktı. Bu hanımefendi radyoloğa gidiyor. Bu arkadaşıma bir mamografi çekiyorlar. Mamografide bir şey çıkmıyor. Ultrason çekiyorlar. Ultrasonda da bir şey çıkmıyor. Daha sonra bu arkadaşımızı M R'a sokuyorlar. M R çok yüksek çözünürlüklü bir görüntüleme sistemi. M R'da iki tane nodül görünüyor yani. Bakın bu mamografi karış-, kaçırıyor. Ultrason kaçırıyor. M R'da görebiliyor. Biz de demişiz ki risk grubundasın. Şimdi şöyle olsaydı, bizim cihaza girmeseydi, değil mi, hastaneye gitseydi mamografi çekilecekti. Kızcağıza diyeceklerdi evine git, sende bir şey yok. Veya ultrason bakacaklardı, yine sende bir şey yok, evine git diyeceklerdi. Çünkü genelde M R'a böyle en son mamografide veya bir şeyde gördüklerinde gönderiyorlar. Sonuçta biz bunu erken aşamada uyarmış olduk, değil mi? Bizim de aslında yapmak istediğimiz bu. Bu cihaz çok basit bir cihaz. Koyun şuraya, kullanırsınız, ölçmeye başlarsınız. Özel odalar falan gerektirmez. Düşünün, İstanbul'un bir sürü yerine yerleştirdiğimizi varsaysanız ve kadın geçerken sadece girecek, on dakikasını <laughs> harcayacak, ölçümü yapılacak, evine gidecek. İşte o sırada onda bir risk var mı? En azından onu hızla tespit edeceksiniz.